Selamlar arkadaşlar, Resident Evil 5'in Türkçe oynanış hikaye 3. bölümüne hoş geldiniz. Chris Redfield ve Sheva Alomar ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir organize edelim şunları aynen bölüme girmeden. Dayı sen <laughs> gidin ya. Sıkıntı yani siz. Ben de birkaç seri silah alacağım ya. Silah yönünden full olduğumuz için hafif tarımalı olarak bunu, ağır tarımalı olarak da bunu alacağım. Tamamdır. Böyle hazırız. Ha şöyle ya.
We can't let Adam get away.
Sırtım açıldı ya.
We have to get to the station.
Gitmemiz lazım. Gidelim.
Go!
Gerek yok reis, biz aldık onları. Sheva gel Sheva. Gidelim buradan.
Go! Roger.
Ana, bu ne lan? Ah. Kalk lan aşağı. Vay yavşak. Kaçtı ya lan. Kardeşim ben senden daha hızlı çıktım. Karşıya atlayamıyoruz mu? Yok mu öyle bir şey? Her yerde bomba var ama. Siz ne kadar zeki zombilermişsiniz ama. Anladınız ki bu ne? Köpekler dikkat et. Sen nereden geldin lan? Ya sinek bir defol git oğlum ya. Buradan değil. Ya kızım yüzünden vurdurtturdun beni ya. Yürü şuradan.
Sus lan şişman. Yavşak molotof attı. Senin ben. Piç. Hoş. Evladım bak ben köpek severim ama sen köpek değilsin.
Hurry! Roger. Go! Roger.
Allah belanı. Bir alt olacağı belliydi işte. Dayıcım eline arbalet alan geliyor ya.
Go!
Hoş lan. Bu nedir ya? <laughs>
Hurry!
Koş ablacım koş, yaralandım zaten ya. Bir can şeyim olsaydı iyiydi. <laughs> Sarhoş gibi bir sağa gidiyor bir sola gidiyor. <laughs> Nereye gittiğini de bilmiyor ya. Manyak mıdır nedir?
Take it.
Okay. My God.
Go!
Okay.
Something's coming. Watch out!
Allah belanı uçanlar. Hiç sevmem.
Someone's here.
Birileri burada diyor. Orada bir şey yanıp parlayıp duruyor. Yine gele gele denizlere. Para mıydı lan? Benim acilen bir cana ihtiyacım var. Şurada bir tane çiçek vardı galiba. Bizim adam hıyar gibi kaldı ya. Anahtar lazımmış.
Go!
Anahtarı aldık. Liman anahtarı. Hadi lan. 2 metre yürüseydim be hacı be. Bütün mahalle ayaklandı amına. Bizi etrafımızı sardılar diyor. Hadi canım sen de şaka yapıyorsun. Yani ne oldu lan? Sheva'yı kim dövüyor? Lan ayı. Pekmezini akıtırım ha. Ölsene lan. Yat lan. İşte peygana da feygana da.
İkiniz iyi misiniz diyor. Yani sayılır reis. Sheva'yı biraz vurdular.
HQ sent me in to provide air support. It's gonna get hot down there, so watch out.
Sheva sen manyak mısın? Yanıma gelsene lan.
Wow, I didn't think HQ actually cared.
Sen ne yapıyorsun lan? Vay, gerçekten merkez üssü düşünüyormuş bizi diyor. <laughs> Ölüme terk ettiler amına koyayım burada. Kardeşim o elindeki molotofu hemen yere bırak. Benim canımı sıkma.
Go!
Ulan ben de bu çatıya çıkınca bir halt var sandım onu. Sakin ol deli olan. E benden ayrı dolaşıyorum. Ondan sonra I need your help'miş. Amına koyayım.
Come on!
Stay frosty down there.
Come on!
You're almost at the station.
Come on!
Şey tarafına doğru gidin diyor. Orada biraz sakin kalırsınız falan filan dedi. Başlayacağım.
Come on! Roger!
Yürü yürü. Geberip kalacağım başıma. İkinci partner faciası olacak.
Go! Roger!
Abi karıya git dedin mi kendi kafasına göre yerlere gidiyor manyak. Gal dedin mi de saçma sapan iş yapıyor. Sus lan. Alacakları almaya geldim. Ev sahibiyim ben. Ay senin ağzına. Lan sana var ya. Bir tane vururum. Güzel atladın lan öyle. Allah belanı vermesin. Dur. Gereksiz şeyler alma. Takas yapabiliyoruz mu? Neyse. Bir tane şeyi boş bırakayım. Can falan alsın. Ben zaten can için bıraktım. Allah. Bana koyayım neler oluyor diyor. Bunlar ne?
Engine power. Oh, shit! I'm out of control!
Kontrolümüzden çıkıyor. Adamlar helikopteri düşürdüler. Mayday düşüyoruz Mayday. Çık dışarı. Kirk neler oluyor Kirk? Molotof atıp durma lan. Terörist.
All nearby units proceed to the crash site.
Gerek yok ablacığım, ben dağıtırım zaten burayı. Hydra varken elimde. En sevdiğim pompalı ya.
Come on!
Sus lan. Başlarım senin kulene mulene. Diğer taraftan açmak gerekiyor diyor. İyi, gideriz biz de, işimiz ne? Vay kürekli dayı ne arıyor?
Go!
Roger.
Atlan aşağı. Sheva'yı bir şekilde yukarı çıkarmamız lazım yani. Fırlattırmamız lazım. Bunu bir şekilde bir şeyle kombinlersek çok güzel olur da. Güzel. De benim bomba atan nereye gitti? Kayboldu değil mi? Sıçayım. Neyse.
Roger.
Atla.
I need backup. There's too many of them.
Yardıma ihtiyacım var diyor. Şeyden geçirtemiyorum ki mermiyi, sıçtım mı? Geliyorum bir dakika, geliyorum, gelmekteyim. Gelmekteyim, gele yazdım. Hadi kızım yürü ya. Ben de sonuçta kusursuz bir görüşüm yok ki, temiz bir görüşüm. Hepsi farklı açıların.
Allah cezanı vermesin, bir şey açamadın ya. Ha. Gönlün oldu mu?
Go!
Okay.
Checkpoint. Checkpoint aldıysa kesin bir bok olacak. Bu tarz oyunlarda auto save ya da checkpoint yaptım bil ki bir bok vardır diyecektim ki o ne lan, testereli biri geldi. Hadi geçmiş olsun mini boss.
A chainsaw? As if things weren't bad enough already.
Bu ibneyle uğraşılmaz, ben söyleyeyim de.
Nice shot.
Öldü mü lan? Pek inanmadım ama hadi neyse.
Come on!
Roger.
Go! Come on!
Okay, okay.
O kilit burayı mı açıyormuş? Oğlum bunu tekmeyle de kırabilirdik yani bence.
Go!
Okay, forget it.
Gel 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 gel. Bir dakika. Şunu şeye bırak. Tamamdır. Nereye gideceğiz?
Over there.
Kızım bir el atacak mı?
Thanks, partner.
Hadi bakalım. Ne oldu lan? Uçağın düş. Ha. Kaza, enkaz bölgesi. Tanrım. Millet. Millet cartı çekmiş. Ha, sıçtık kargalar. Kargalar da bildiğin dev gibi amına. Ne oluyor lan, motor sesi geliyor.
Evet, sakin ol. Allah belanı. Emice sal beni Emice. Zımsık öleceğiz ama. Süründük yemin ediyorum. Herif almış eline zinciri, altına motor, Ghost Rider mı sandın lan kendini pezevenk? Oo, serserilere denk geldik ya. Hacı bence sıkın. Of. Of, şiş kebap oldu. BSA'ciler geldi bizim. Diğerleri. Of, motordan vurdu. Oha kızım ya, mermin bitti madem. Niye? Bir tane ekip sağlam kurtulmuş. Bayağı 3, 6, 8 kişiler. İyi. Gayet uygun bir rakam.
Man, am I glad to see you guys.
Sizi dostum, sizi
Delta Team Captain Stone.
Chris Redfield.
gördüğüme sevindim ve Delta Team'i emrinizdedir diye Chris Redfield,
Sheva.
Thanks, Josh.
Sheva.
I owe you one.
Teşekkürler Josh. Sana siz
You guys know each other.
I trained under Josh.
tanıyor musunuz birbirinizi diyor.
He taught me everything I know.
Benim altımda çalışırdı Josh diyor.
Sheva became little sister of the team.
Sheva ekibimizin kız kardeşi gibiydi diyor.
Now Sheva, you must continue your search for Irving.
Şimdi Sheva diyor.
According to the data we retrieved from the hard drive, we believe he has moved on to the mining area.
Senin şeylerin gideceğiniz taraftaki kaydedeceğiniz şeyi bu data şeyini belleğine şey yapabilirsiniz diyor.
There's more info inside.
İçinde bulabilirsiniz.
We'll follow after taking care of business here.
Buradaki işi hallettiğinizden sonra şey
And keep your radio handy just in case.
Thanks, Josh.
yapacağız dedi. Teşekkürler Josh. Bilgi bunun içinde bakabilirsiniz dedi. Acil.
Jill.
Aha, Spencer Estate'teki mevzu.
Chris, are you all right?
İyi misin diyor.
This picture, it's...
Bu fotoğraf şey.
Forget it. It's nothing.
Neyse boş ver.
Let's move out.
Önemli bir şey değil. Hadi gidelim diyor. Niye saklıyorsun oğlum? <laughs> Bitirdik mi? Aynen bitirmişiz. Güzel. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada noktalayalım. 3. bölümü. Sheva'yı, daha doğrusu Jill'in hayatta olduğuna dair bir fotoğraf gördük. Tabii ki o meşhur filmlerden, şeylerden bildiğimiz mor mavimsi giysisindeki kafası, beyni yıkanmış olan göğsünde hani o şey robot örümcek gibi takılıydı ya, o hali. Büyük ihtimalle zaten Oyunun başındaki animasyonda böyle yüzünde karga şeyi gibi olan eski bayağı şey zamanlarından kalma hekimlerin giydiği o maske ve cübbesi olan Jill'di büyük ihtimalle Irving'i de götürdü. Hadi gidelim diye arabayı süren. Neyse. Bu bölümü burada noktalayalım. Yanlış çıkan videolara tıklayarak diğer videolara gidebilir. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. İş daha da uzuyor. En azından Delta ekibiyle burada kontak kurduk ama tabii ki her zaman yardım alacağız diye bir şey yok. Genellikle iki Sheva ve Chris tek başına kalacak. Neyse. Sonraki bölümde devam edeceğiz. Hoşçakalın. Bay bay.